Değişim konusunda biz alana girince dahi diğer grupların dilini, söylemini değiştirdik. Hekim emeği, cumhuriyetin değerleri, laiklik gibi cümleler kurmaya başladılar. Bu bile bizim için sevindirici bir durum oldu. Biz İzmir Çağdaş Hekimler Grubu olarak hekimler nezdinde kimseyi geride bırakmadan, isimleri öne çıkarmadan, kariyer planlaması yapmadan ilerlemek istiyoruz. Bazen gördüğümüz gibi pankartın arkasında medyaya görünür olmak gibi derdi olan tek bir arkadaşımız dahi yok. Biz fotoğrafa belli isimler değil, tüm hekimler girebilsin istiyoruz. Değişim iddiamızın da arkasında duracağız bundan sonraki süreçte. TTB yönetimini yakından takip ediyoruz. İsimlerin değişmesi dışında bir tarz değişikliği olacak mı olmayacak mı biz de merak ediyoruz ve hani önerilerde bulunuyoruz. Geçen hafta bildiğiniz gibi Bakan Bey'le bir görüşme oldu. Açıkçası bu görüşme hekimler açısından çok umut verici gelmedi bize. Alanda kendilerini ispat edebilecekleri bir motivasyonu göremedik. Sorunlar belli. 20 seneden daha uzun süredir bir siyasi tercih ve bu siyasi tercihin bizi getirdiği nokta ortada. Yapıcı, olumlu, ılımlı diyalog lafları bize inandırıcı gelmediği gibi hekimlere de zaman kaybettirici olduğunu düşünüyoruz. En basitinden sağlıkta şiddet, hekime şiddet meselesinde işte Bakan Bey'in bu konuda hassasiyet gösterdiğine dair açıklamalar geldi. Biz hassasiyet istemiyoruz. Bu kadar can alıcı bir sorun varken acil çözüm bekliyoruz. Dolayısıyla bize zaman kaybettirici hamlelerden uzak durmak gerekmekte. Yani kısaca TTB'de bir tarz değişikliğine gerçekten ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz ve İzmir'deki çıkışımızda dayanağını tam olarak buradan alıyor. Ne yazık ki gerilimli dönemlere giriyoruz. Ne yazık ki intiharlar, istifalar, klinik kapanmaları gibi kötü durumlarla karşılaşma olasılığımız yüksek önümüzdeki dönemde. Kaygılıyız ve önlem almak istiyoruz İzmirli hekimler olarak. Böyle bir dönemde bu süreçte yöneticilerle yapılan ılımlı, diyalog temelli görüşmeler belki kıymetli ama çok naif kalacak adımlardır. Dolayısıyla ciddi bir tarz değişikliğine ihtiyacımız var. Biz İzmir Çağdaş Hekimler olarak bunu temsil ediyoruz ve başka türlü bir çıkış yolumuz olmayacaktır. İzmir Çağdaş Hekimler olarak bir dönem önce ilk defa seçime girdik. Bu sene girdiğimiz seçimde tüm kurullarda yer aldık. Yönetim kurulunda ben dahil 3 arkadaşımız var. Onur kurulunda 3 arkadaşımız ve denetleme kurulunda 2 arkadaşımız bizi temsil ediyor. Buradaki temel görevimiz tabip odalarının hekimlerle aralarında kopan duygusal bağı tekrar kurmak, kapılarının tüm hekimlere açık olduğunu meslektaşlara anlatmak. Temel görevimiz bu. Bununla ilgili de mücadele etmek gerektiğini düşünüyoruz. Herkesten de, hekim arkadaşlardan da bu mücadelemize destek vermelerini bekliyoruz.
Öncelikle herkese merhabalar. TTB yaklaşık 30 yıldır Etkin Demokratik TTB grubu tarafından yönetilmekte olup İzmir Çağdaş Hekim Grubu olarak bu grubun özellikle son 10 yıldaki yaptığı çalışmalara dair ciddi eleştirilerle yola çıktık. Meslek örgütümüzün hekimlerle olan duygusal bağının giderek zayıfladığını ve bu konuyla ilgili hekimlerin özlük hakları, emek mücadelesinin de geriye düştüğünü gözlemledik. TTB'nin bu durumla ilgili sağlam bir irade ortaya koyamadığı, bu alanı boş bıraktığını da gözlemledik. Belli odakların siyasi hedefleri doğrultusunda adımlar atıldığını tespit ettik.
Bizler meslek örgütümüzün apolitik olmasını elbette ki istemiyoruz. Emek mücadelesi doğal olarak siyasi otorite karşısına alan, politik olması gereken bir konu. Biz de Türk Tabipler Birliği'nin daha kapsayıcı, hekimlerin dertlerini ana gündemi yapan bir oluşum olması için onu bu rotaya tekrardan oturmasını talep ve arzu ediyoruz. Öte yandan cumhuriyetçi, yurtsever ve tüm alanlarda olduğu gibi sağlıkta da yaşanan gericileşmeye karşı duran bir TTB olması gerektiğine inanıyoruz. Laiklik meselesinin sağlık politikalarının da tam merkezinde yer alması gerektiğini savunuyoruz. Tüm bu anlattıklarımla alakalı olarak İzmir'de değişim iddiasında olan iki grup vardı. Bizim grubumuz haricindeki arkadaşlar Türk Tabipler Birliği'nin seçimlerinde Etkin Demokratik TTB ile ortak bir liste çıkarttılar. Bizce bu durum aslında değişime sırt çevirmek oluyor. İzmir Tabip Odası seçimlerinde deklare ettikleri değişimi aslında sadece seçim kazanmak için yaptıkları siyasi bir manevra olarak okumak gerekiyor. Bu süreçte şunu net bir şekilde göstermiştir ki örgütümüz için istediğimiz değişimi temsil eden tek grup İzmir Çağdaş Hekim Grubu'dur. TTB seçimlerinde biz hiçbir grubu açıktan desteklemedik. Sadece ilerici adayları işaret ettik. Bizler İzmir Çağdaş Hekim Grubu olarak emir komuta zinciri gibi merkezdeki birkaç kişinin verdiği kararları uygulayan bir yapı olmadık. Delegelerimizle, grubumuzdaki üye doktor arkadaşlarımızla tartışarak, doğru kararları almaya çalışarak ortak bir akılla hareket eden bir grup olduk ve böyle olmaya devam edeceğiz.